Bu söylediğiniz noktayla ilgili bir görüntü taşıyacağız ekrana. Bir e, bombalama sonrası e, Gazze sokaklarından e, gelen, evet, kayda geçen görüntüler.
Görüntüler.
Gerçekten korkunç, bir yandan da e, utanç verici e, görüntüler. Bu arada e, işin aslını okurken e, az önce hocam da bazı şeylere değindi. E, şunu söylemek lazım.
يا الله،
Sadece bu taraf o taraf diye ayrılıyor ya, nerede siviller hayatını kaybediyorsa aynı şey orası için geçerli.
هذا هذا كله كان بيوت،
İşte burası bombaların o gökyüzüne yükselen dumanları gördüğümüz e, Gazze sınırında yerleşim yerleri. Arkada kalan enkazlar, hayatta kalanların cep telefonuyla çektiği görüntüler.
ضل إشي ما ضل حرفيا. هذه الرمال،
Hocam, insanlık suçu işleniyor dediğimiz görüntüler bunlar.
هذا منطقة الرمال، يعني مربعات سكنية.
Ya dünya bunları kanıksamış vaziyette. Yani e, e, Orta Doğu'da şiddet eşiği son derece yüksek.
هذا الحي حي أبو القاس بسميه منطقة الرمال.
E, Batı medyasına baktığımızda e, yayınlar şu şekilde: İsrail saldırı altında, Hamas saldırdı.
يعني بدي أحاول أغطي لك أغطي لكم قد ما أقدر.
Hamas'ın yaptığı tabii ki tasvip edilemez fakat bir tepki.
يعني يا الله،
Yani Hamas'ın işte şiddetine birkaç gündür tanık oluyoruz ama İsrail aslında elli yıldır, yetmiş yıldır Filistinlilere bu şekilde davranıyor.
هذا هذا كله كان بيوت،
Belki bu ekstrem bir görüntü olarak dikkat çekiyor ama bireysel bazda da Filistinlilerin burada özgür biçimde yaşamalarının önünde İsrail terörü bugüne kadar onların haklarını sınırlandırdı, kısıtladı.
كله هان كان بيوت مدنية. الحمد لله على سلامتكم. ما ضل إشي، ما ضل حرفيا. هذه الرمال،
Buna bir tepki aslında Hamas'ın ortaya koyduğu
هذا منطقة الرمال، يعني
Bir de
yarma harekatı.
مربعات سكنية.
onların artık hocam yaşamları da bu. Yani olağan hayatları da bu.
هذا الحي حي أبو القاس بسميه منطقة الرمال.
Bir vana var. Dün işte görüntüler, askerler vanayı kapatıyor, suları kesiliyor. Elektrik istenirse veriliyor, istenmezse verilmiyor. E, doğal madde ihtiyaçları, yemek, içmek gibi e, bunlar onunla yine başka insanlar tarafından e, müsaade edilirse sınırlandırır. Yani normal hayatı da böyle yaşıyorlar yıllardır zaten bu noktada. Asıl acı olan da bu.